Alabilir miyiz öncelikle? Temayül yoklamasındasınız. Hangi ilçeden e, aday adayı oldunuz?
Ee, Tülay Adanur ben. Ee, Yomra Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiyim. Ee, aynı zamanda Yomra Belediye Başkanı aday adayıyım.
Evet. E, bugüne kadar bulunduğunuz görevler, e, yaptığınız işlerden biraz bahseder misiniz? Kısa bir özgeçmiş alabilir miyiz?
Tamam. Ee, şöyle iki bin on birden e, başlayan bir siyasi e, görevim var. Aslında iki bin dokuzdan başlıyor ama iki bin on birde e, Zeki Kavanoz Bey'in e, ile başlayan e, bir e, yöneticilik tecrübem var. Onun başkan yardımcısı olarak başladım. Sonra Temel e, Altınbaş Başkanımla devam etti. Onun da başkan yardımcısı olarak e, görevim oldu. Daha sonra iki bin on dokuz yılında e, Yomra'dan e, meclis üyesi seçildim. E, halen bu görevim devam etmekte.
Evet. E, Yomra Belediye Meclisi'ndesiniz. E, Büyükşehir'de e, görevlendiriliyorsunuz zaman zaman. Nasıl Yomra'da yaşıyorsunuz? İş yeriniz Yomra'da. E, nasıl bir Yomra hayaliniz var? Onu soralım. Neden aday adayı oldunuz? Onu soralım. Sonuçta e, Yomra Trabzon'un en hızlı gelişen ilçesi ve e, mesleğiniz itibariyle siz de ufku ve vizyonu geniş bir insansınız. Neler katacağınızı düşünüyorsunuz?
Evet. Öncelikle e, Cumhurbaşkanımız e, ve Genel Başkanımız Sayın Recep, Do- e, Recep Tayyip Erdoğan sayesinde buralarda siyaset yapma şansı yakalıyoruz. Buradan bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. E, o olmazsa buralarda siyaset yapmamız, buralarda olmamız mümkün değil. İnşallah onun e, desteğiyle beraber e, ilerlemek istiyoruz. Tabii meclis üyeliği ve e, İmar Komisyon Başkanlığı yapıyorum. E, ama bunun meclis üyeliği ile yapabilecekleriniz bir yere kadar. E, ufak bir örnek vermem gerekirse, örneğin on sekiz uygulaması denen bir uygulama var. E, bunu yapmak tamamen idarenin yetkisinde. Bu adaleti getiren e, ve ilçeye e, sosyal alanlar yaratan bir uygulama. Ama meclis üyesi olarak siz ancak bunun e, olmasını isteyebilirsiniz ve e, buna e, altyapısıyla plan hazırlayabilirsiniz. Bunu uygulamak için idarenin başında olmanız gerekir. Bu nedenle, bu ve benzeri sebeplerle, yani idarenin karar verici mekanizmada olmanız gereken sebeplerle bu görevlere talip olduk. E, çünkü bazı şeyleri değiştirebilmeniz için idarenin başı olmanız gerekiyor.
Evet, uzaktan eleştirmeyle, konuşmakla bazı şeyler maalesef e, değişmiyor.
Evet.
Temayül nasıl geçti? Temayülde en çok katılım herhalde ilçenizde var. Bunda da sizin büyük payınız var çünkü sabahtan beri tek tek böyle insanları arıyorsunuz.
Evet.
Ee, hani bir konuşmanıza da şahit olduk. Önemli değil kime vereceğin. Yeter ki gel bizim ilçemizde partimizin gücünü göster dediniz.
Evet. Evet.
Temayülde ilgili duygularınız neler? Partinin kantarına çıkmak nasıl bir duygu?
Evet.
Öncelikle çok e, güzel, bu sebeple e, bu sebeple de olsa tek tek e, bütün delegasyonu aramak, bütün delegelerle iletişim kurma fırsatına sahip oluyoruz. Bu muazzam bir şey. Her ne kadar beraber olsak da, sürekli görüşüyor olsak da birebir bir iletişim içinde olduk. Telefon açtık, kendilerini evlerinde, iş yerlerinde ziyaret ettik. Bizlere kapılarını açtılar. Çok büyük nezaketle davrandılar. Ben tekrar buradan teşekkür ediyorum. Hem ilçe başkanıma, ilçe yönetimine, Kadın Kolları Başkanıma, Kadın Kolları Yönetime, Gençlik Kolları Başkanıma, Gençlik Kolları Yönetime. Burada bir parantez açarak hem il başkanımıza, il başkan yardımcılarımıza, il yönetimimize verdikleri destekten ötürü e, öndeki standımız olsun kurulmasında yardımcı oldukları kolaylık gösterdiler. İlçe başkanımız aynı şekilde. İl Kadın Kolları Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ayfer Hanım çok destek oldular. İl Gençlik Kolu Başkanım bizi gençlerle buluşturma fırsatı verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. İlçe Kadın Kolları ve İlçe Gençlik Kolları Başkanım Temel Serdar Bulut ve e, Nurten Şahin Hanımefendi'ye de teşekkür ediyorum. Tüm delegasyon sağ olsun nezaket gösterdi. Bir kişi gelmedi henüz. O da Ocak Mahalle Başkanımız. Onu da arıyoruz ısrarla. <laughs> İnşallah katılacak. Hayırlısı olsun ilçemiz için, şehrimiz için.
Hayırlısı olsun başkanım. İnşallah adaylık süreci açıklandığında ki Yomra'da il başkanı da mutlaka AK Parti kazanacaktır dedi.
Evet, bizim adayımız kazanacak inşallah. Ondan şüphemiz yok.
Ee, adaylığınız açıklandığında projelerinizi çok merak ediyoruz. Çünkü e, sizin e, kendi mesleğinizle ilgili yaptığınız projelerde çok e, ince ayrıntılar, detaylar, modern mimari ve estetik var. Bunu da görüyoruz, biliyoruz. Onu bir bayan eliyle e, Yomra'ya yansıtacağınızdan şüphem yok. Kadın aday adayı sıkıntısı var. Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok talipli yok, bölgede yok. Sadece Trabzon'la ilgili değil.
Doğru.
Milletvekili olarak da bir kadın vekil seçemedi Trabzon. Burada kendinizi şanslı görüyor musunuz?
Yani hani oradan dolayı özellikle bir şans görmüyorum ama hani nasiptir bu işler. Allah neyi nasip etmişse olur. Biz elimizden gayret, gelen gayreti gösteriyoruz. Partimizin kararı neyse biz ona uyarız. İnşallah hayırlısı olur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Elhamdülillah, sağ olun.